Saçlarda pigment çoğaltması, pigment azaltması. Aslında bunu söylememiz gerekirken biz farkında olmadan boya diyoruz. Boya ne demektir? Bir yeri satıhı boyayıp üzerine bir ne yapıyorsunuz? İkinci tonlama yapmış oluyorsunuz. Halbuki burada biz saçın üstünü boyamıyoruz. Saçın içine girip pigmentlerinizi çoğaltıp azaltıyoruz. Bunu önce bilmemiz gerekiyor. Onun için de kimyasal boyayla dediğimiz doğal boyaların arasındaki fark, bir tanesinde amonyak içerikliliği çok düşük ve düşük volümlerle çalışabildiğimiz, doğal ve nemini geri verebilen, saç nemini alkali ortamda değil kendi pH değerinde boyandığı takdirde saçı daha sağlıklı ve daha çok müşteriye yararlı bir ürünle onunla paylaşmış oluyorsunuz ve daha parlak, sonuçları da daha iyi olabilir. Amonyaksız boyalar, amonyaklı boyalarda ise daha radikal değişiklikler yaratabiliyoruz. Örneğin beş numara dediğimiz koyu kestane gelen bir hanımefendi kumral, açık kumral yapabiliyoruz. Dore kumralları yapabiliyoruz. E o zaman ne demek? iki ton, üç ton açabiliyoruz. Yani beş tondan yedi tona kadar açabiliyoruz. Aynı boyayla. Ama hangi? Amonyaklı boyalar, yani kimyasal dediğimiz boyalar. Aslında kimyasal, her, her ürün, hiçbir ürün şu anda kimyasal değil. Ama kimyasal işlem yaptığı için içerisinde pigment, amonyak ve oksijen ve katkı maddeleri. Üçü var. Diğer doğal boyalarda dediğimizde de içerisinde pigment ve oksijen var. Amonyak çok düşük, yüzde bir gibi. Ben şahsen amonyaksız boyaları, bitkisel dediğimiz, organik dediğimiz doğal boyaları kabul ediyorum. Ve salonumda da bunları kullanıyorum. Şu anda şunu da söyleyebilirim. Örneğin beş, dört, üç, iki, bir numaralı boyaları katiyetle amonyaklı boya boyanması gerekmiyor. Onda hem beyazlar kapanıyor hem de saçı yeniliyorsunuz. Ama altı, yedi, sekiz, dokuz gibi çıktığımız boyalarda o zaman diğer boyaları ta-, e, kabul etmek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü bulunduğunuz rengin iki ton açığını istiyorsunuz. Bu boyalarla da bunu yapmak çok zorlaşıyor.